Of Vedat, of! Ya tıktın beni buraya. Hay sohbetine de doyum olmuyor. Ne var şöyle çıkıp iki dolaşsan?
Kusura bakma Esin'cim. Çıkmana izin veremem çünkü bütün patronlar buradayken etrafta böyle saatli bomba gibi dolaşmanı istemiyorum. Anlatabildim mi? O yüzden toplantı bitene kadar oturacağız. Tamam?
Of Vedat, of! Nasıl ben buradan çıkamazsam patlayacak o bomba. Bir an önce çıkmam lazım buradan.
Sıla. Sıla. Hadi giyindiysen çık, çok merak ediyorum. Sıla. Ay hadi giyindiysen çık da ben de göreyim. Çok yakışmış gerçekten.
Meltem Hanım, bu elbise biraz fazla dar. Bir de çok açık. Ya ben hiç rahat edemem bununla. Çok utanırım.
Saçmalama Sıla. Ne var bunda utanacak? Çok güzel olmuşsun bak, hatta şöyle yapalım buraları da. Hı. Sana biraz da makyaj mı yapsak biz? Hı? Hadi gel benimle hadi.
Ama Meltem Hanım gerçekten hiç gerek yok.
Aşk olsun Sıla. Bak ben kendi makyaj malzemelerimi bile getirdim. Hadi gel. Geç şöyle. Geç sen otur güzelce. Bak.
Meyve suyu getirdim.
Ah, sağ ol Mehmetciğim.
Afiyet olsun.
Evet, meyve sularımız da geldi. Al Sıla'cığım.
Çok teşekkür ederim Meltem Hanım ama yani istemiyorum. Makyaja da hiç lüzum yok gerçekten.
Sıla'cığım, beni gerçekten şu an çok kırıyorsun. Ben senin için o kadar hazırlık yapıyorum. Mutlu ol diye. Senin şu söylediğine bak. İçer misin lütfen? Sıla, lütfen içer misin hepsini? Hadi. Beni kırıyorsun şu an. İç, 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 iç. Hı?